O banyo yaptırırken böyle biraz tedirgin olabiliyor ilk çocuksa eğer. Mesela onunla ilgili özel bir bilgi verebilir miyiz? Şuna dikkat etsinler ya da atıyorum şimdi şeyler var.
Fileler.
Fileler var. Mesela filenin üstünde yıkasınlar ya da önce başını yıkasın sonra vücudunu yıkasın gibi.
Şimdi bir kere hani bebeklerin vücut ısısı 36-37 civarındadır. Dolayısıyla suyun da 36 civarında olması gerekiyor. Banyo yaptırılan odanın sıcak olması gerekiyor. Hani normalde işte bebeklerin bulunduğu odanın 24-25 derece olmasını tercih ederiz ama bu banyo sırasında bence bunun biraz daha yükseltilmesi gerekiyor. Hani 27-28'e kadar bile yükseltilebilir. Şimdi kulaklarını koruyalım mı derler aileler.
Ha, evet evet.
Siz banyo yaparken kulaklarınızı kapatıyor musunuz diye sorarım. Yok, kapatmıyoruz. <laughs> Ama çocukların böyle bir hemen kulaklarını böyle bir kapatma eğilimleri. Bana göre kapatılmasına gerek yoktur. Hani bebeklerin banyosu dediğiniz şey aslında 2-3 dakikalık bir şeydir.
Evet, ilk banyolar zaten biraz daha böyle çabuk olsa daha iyi oluyor çocuk açısından, zaten durmuyor pek.
Yalap şap yapılır.
<laughs> Tutmak da zor oluyor.
Yani aslında sadece elinize alıp bile yeni doğan bebeği çok rahatlıkla, ama güven hani sabun nedeniyle kaçabilir falan diye filenin üstünde ele alınıp kabaca bir kafanız şampuanlanıp aynı şampuanla vücudun arındırılıp arkasından su döküp çıkacaksınız.
Tabii tabii.
Bu iş bu kadar.
Tabii tabii, sonra o rutinler uzuyor hocam.
Heh.
Mesela işte vücudu için ayrı bir şey kullanıyorsun. Sonra çıktıktan sonra bebe yağları, işte pudralar. Mesela pudra var mı hala?
Yok, artık pudralar kullanılmıyor.
Öneriliyor mu? Kullanılmıyor değil mi pek?
Bebeklerin nefes borusuna kaçtığı söylendiği için artık hiç kullanmıyoruz.
Eskiden çok varmış. Doğru.
Gerçekten de hani ciddi bir toz bulutuna neden oluyor, kullanılmıyor.
Hı hı hı. Oda sıcaklığını söylemiştik. Pardon, suyun sıcaklığını söyledik. Oda sıcaklığı kaç olmalı demiştik?
Bebeğin bulunduğu oda 24-26 derece, 23-25 derece der bazı kitaplar ama 24-25 derece bence uygun.
Hı hı. Bir de bebeği nasıl giydirelim hocam?
Şimdi bakın, hani herkesin her odasında derecesi yoktur. Şöyle, ben aileleri diyorum ki kısa kollu giyinin kendiniz. Kısa kollu giyinin. Siz kısa kollu olarak o ortamda çok rahat üşümeden, üzerinize bir hırka yelek almadan durabiliyor iseniz o ortamda o ısı bebeğinize uygundur diyorum. O ortamda bebek çok rahatlıkla hani normal bebek kıyafeti, onun üzerine mutlaka eldiven giyilsin derim. Üzerine ince bir hırka ve de üzerine şöyle küçük bir örtüyle o ortamda bebek çok rahatlıkla durabilir. Eğer evde ısıyla ilgili bir problem yoksa ben şapka giydirilmesini doğrusu çok da önermiyorum. Ama mutlaka ayakları ve elleri koruyun diyorum. Bunun hani
Evet, ayak konusunda özellikle Ülkü hocam çok titiz.
hayır ama bakın.
Muhakkak hani patikler, çoraplar ayak sıcak tutulmalı. O çok önemli.
Valla aynen öyle bir takıntım var.
<laughs> Evet, biliyorum.
Bir de ama şöyle bir şey vardır. Hani bebeklerin hemoglobin düzeyi Annenin hemoglobiniyle kıyaslandığında en az 2 katı yüksektir. Bu ne demek? Hani onun kanı, hani bu çok doğru değil aslında, visközdür. Hani bunu yani anlatmak, yani tıbbi terim kullanmak istemediğim için çok akışkan değildir. Onun için el ve ayakları bebeklerin buz gibi olur.
Doğru. Hep oralar soğuk.
Evet, hep buz gibi olur. Onun için ben bir çorap giydirin, üzerine bir patiği olan pantolon giydirin, onun üzerine de mutlaka ve mutlaka patik giydirin diyorum.
Evet, biz kontrollerdeyken Ülkü Hoca hep yapar onu. Mesela böyle işte çıkarır bakar böyle kaç tane <laughs> çorap giyilmemişse hemen azarı işitebilirsiniz.
Ellerinizi de eldiven giydirin derim. Bir de şöyle, şu hareket dedim ya, yani ilk doğan bebeklerde hep şu moro refleks olur. Yani şu hareket hep yaparlar. Şu hareket sırasında da bebek mutlaka kendini bir uyandırır, kendisine dokunur.
Evet, şu hafif kundak iyi aslında ya.
Evet, yarım kundak sıkmadan yapılabilir.
Çok sıkmadan. Aynen.
Bebeği bence çok rahatlatan bir şey yapılabilir.
Çok doğru. Bebek de daha huzurlu oluyor. Ben de öyle düşünüyorum sizin gibi.